Son özellikle dört beş yıldır malum dünyadaki farklı gelişmelerden dolayı özellikle gıda ile ilgili e, sektörlerde bir e, istikrarsız dönem söz konusu olmuştu. İşte pandemiyle başlayan, kuraklıkla devam eden, daha sonra Rusya-Ukrayna savaşıyla devam eden bir süreçte gıdanın ne kadar emniyetli olduğu, özellikle gıdanın içerisinde temel tarım ürünlerine olan e, ihtiyacın ne kadar değerli olduğu bütün dünya tarafından zaten biliniyordu. Bir kere daha öne çıkmış oldu. Bu anlamda baktığımızda dünya son iki yıllı, yıldır bereketli bir sezon yaşıyor. Özellikle üretimler noktasında baktığımızda işte yedi yüz seksen yedi milyon ton bir buğday üretimi, yüz kırk üç milyon ton arpa üretimi, gene bir nokta iki milyar ton mısır üretimi e, ciddi bir e, üretim e, olarak önümüzde e, duruyor. Baktığımızda Karadeniz bölgesi tabii bizim için çok daha önemli. Bu neden önemli? Bizim e, komşu e, ülkelerimiz, yakın ülkelerimiz coğrafi olarak ve dünyaya büyük e, hububat ihraç eden ülkeler, başta Rusya Federasyonu olmak üzere iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında da biliyorsunuz e, bu bölgede ciddi üretimler gerçekleşti ama Rusya ve Ukrayna savaşının e, çıkmasıyla ve devamıyla beraber özellikle ihtiyaç sahibi ülkelere e, ürün arzında bir sıkıntı meydana geldi. Malum Sayın Cumhurbaşkanımızın girişimleriyle e, Karadeniz Tahıl Koridoru işlerliği bir yıl süreyle devam etti ve dünyada bu sıkıntının aşılmasına çok önemli bir rol oynadı. Gene iki bin yirmi iki e, döneminde Rusya'nın e, ve Ukrayna'nın yaptığı ihracatlar her ne kadar bir miktar sınırlı olsa da e, bu tahıl koridoru dolayısıyla e, sıkıntı aşılmış oldu. Yani önümüzdeki yılda bereketli bir sezon oradan geliyor. Gene Ukrayna'ya baktığımızda da e, orada da genellikle alternatif rotalardan e, dünya ticaretine katkı sunmaya devam ediliyor. Bu anlamda dünya genelde bir ürün arzında bir eksiklik, bir sıkıntı söz konusu değil ama e, bu temel tarım ürünlerine, başta buğday, arpa, mısır gibi ürünlere erişimdeki e, lojistiğin açılması, <clears throat> işlemesi gerekiyor. Gene e, bu ülkeler özellikle tedarikçi ülkeler e, dış ticaret tedbirlerine de devam ettiriyorlar. Türkiye'de gerçekten iki bin yirmi üç yılında hem iki bin yirmi iki yılında bereketli bir sezon yaşamıştı, e, hem de iki bin yirmi üç yılında çok yüksek bir rekolteye kavuşmuş oldu. E, yirmi bir nokta sekiz milyon tonluk bir buğday üretimi Türkiye'de gerçekleşti. Bunun içerisinde altını özellikle çizmekte yarar var. Son on sekiz yıldaki en yüksek makarnalık buğday üretimi, e, gerçekleşti ve dört nokta üç milyon ton makarnalık buğday üretildi ülkemizde. Gene arpada dokuz milyon tonu aşan bir miktarda son on yedi yılın en yüksek rakamına ulaşmış oldu arpa üretimi. Mısır'da da tarihin en yüksek rekoltesi dokuz milyon tonlara yaklaşan bir mısır üretimi söz konusu oldu.
Ve T M O iki bin yirmi üç yılı Haziran ayında altı Haziran'da açıklanan alım fiyatlarıyla beraber çok yoğun bir e, tempoyla bütün operasyonel gücünü de sahada kullanarak işte on üç nokta bir milyon tonluk bir rekor bir ürün alımı gerçekleştirdi.
Toplam mı hububat mı sadece genel olarak?
Bu sadece arpa, buğday ve mısırdan bahsediyorum. Önemli bir mali külfeti var bunun, mali karşılığı var. yüz milyarın üzerinde bir meblağda üreticilerimize iki bin yirmi üç yılı içerisinde ödemiş olduk.
Şimdi yönlendireceğim size, küçük bir ayarlama yapıyorum. Şimdi karşıya bakabilirsiniz efendim ilk önce.
Özellikle son yıllarda hep diyoruz ya, buğday en stratejik ürünümüz. Ee, başta Tarım ve Orman Bakanlığımız ve T M O'nun alım fiyatlarıyla beraber e, hububatta özelde de buğday ve arpaya ciddi bir yöneliş söz konusu oldu. Tabii e, T M O sadece hububatla uğraşmıyor. Malum Sayın Cumhurbaşkanımızın görev verdiği fındık konusunda da iki bin yirmi üç yılında gene on birinci sefer görev almış olduk. Burada devletin yapmış olduğu üretici lehine regülasyon anlamını bulmuş oldu. Üreticinin herhangi bir, burada üreticinin menfaati var. Dolayısıyla fındıkta da böyle olumlu bir süreç devam ediyor. Alım döneminde biz özellikle deprem bölgesine pozitif yaklaştık. Hatta altı Şubat iki bin yirmi üç deprem asrın felaketinden sonra malum T M O bölgede tüm ürünlerin çeşit ve kota sınırı koymadan kendi görev alanımızdaki ürünleri hemen üreticiden almayı başlatmıştık ve o zaman bir buçuk milyarlık bir, bir ayda bir buçuk milyarlık bir ürün alımı gerçekleştirmiştik. iki bin yirmi dört rekoltelerinin ürün bereketinin de yüksek olacağını düşünüyoruz. Buna göre de hazırlıklarımızı tabii ki yapıyoruz. İnşallah iki bin yirmi dört Mayıs ayında sonunda başlayacak olan hasat döneminde de gene son iki yılda olduğu gibi bol ve bereketli bir sezonu, dönemi göreceğimizi ümit ediyoruz.
Bir de oturarak dergi verirken o pozu yine gelir. Bir tane poz vermiştik ya ta kaç yıl önce, oturarak dergiye bakıyorduk.
Şimdi tabii bu bir ihtiyaçla ortaya çıkıyor. Bizim tabii ürün almamız ve almamamız çok önemli değil. Biz alarak da almayarak da regülasyon yapabiliyoruz. Burada önemli olan üreticinin korunması esastır. Çünkü üreticinin üretmeye devam etmesi lazım. Sürdürülebilir bir şekilde üretim yapması lazım. Ve ürettiğinden pişman olmaması lazım. Bu noktada Toprak Mahsulleri Ofisi eğer üretici, az önce örnek verdiğim gibi bazı ürünlerde herhangi bir e, müdahale yapmadan dahi piyasayı takip ederek üretici izlemiştir ve onun bir zarar görmesi halinde müdahale etmiştir. iki bin yirmi dört yılında eğer üreticilerimiz için e, fiyatlar beklenen seviyenin altına düşerse T M O tabii ki müdahalesini gene bu sene olduğu gibi sağlam bir şekilde yapacak. Bizim stoklama ile ilgili, finansla ilgili herhangi bir problemimiz söz, söz konusu değil.
Üreticilerimizin bu konuda rahat olmasını e, tavsiye ediyoruz. T M O tüm hazırlıklarını hem kendi görev alanındaki ürünlerin takibiyle, maliyetleriyle, izlemesiyle, iç ve dış ticaret tedbirlerinin gözden geçirilmesiyle sürdürecektir. Hem de alım döneminde tüm e, operasyonel kabiliyetini üretici lehine kullanacaktır. Tabii ki buradan tüm tarım üreticilerimize, başta e, buğday, arpa, mısır ve hayvancılıkla uğraşan, tarımın her sektörüyle uğraşan tüm üreticilerimize ben bereketli, hayırlı, sağlıklı bir sezon diliyorum. Afetlerden, hastalıklardan, dünyadaki e, bir takım problemlerden etkilenmeden bereketli bir sezon geçirmelerini temenni ediyorum.